Efendim HATAY'DA BİR SİTENİN ENKAZINA HAYATINI KAYBEDEN ÇOCUKLAR ANISINA RENGARENK BALONLAR ASILDI. Melek misali uçan yavrular, uçamayan balonlar yürekleri kanattı.
Bu acının bir simgesi oldu artık bu balonlar.
Balon neydi? Çocuktu, mutluluktu, oyundu. Ama burada umudun enkaz altında kaldığı topraklarda tam tersi oldu, balonların yerine çocuklar melek olup uçtu.
Buradaki her bir balon bir çocuğu temsil ediyor.
Şu anda Hatay'ın Antakya ilçesinde bulunan Rende sitesinin yanındayız. Daha doğrusu enkazının yanındayız. Çünkü depremin etkisiyle birlikte Rende sitesinin iki bloğu yerle bir oldu. Altında anaokulu dahil birçok iş yeri vardı.
Anne babamız da enkazdan çıktı. Kolonları kırılmış. Şoktayım yani hala.
Herkes şokta, yaralı, darmadağındı.
Burada çok fazla çocuk vardı. Ben burada bir sürü meleğimi kaybettim. Ee...
Birçok çocuğumuz öldü yani enkaz altından çıkardık.
Kimi büyüdüğü zaman doktor, kimi de öğretmen olacaktı. Ancak depremle birlikte enkaz altında kaldılar.
Rüzgar esti, minik yavrulara mezar olan enkazda rengarenk balonlar dalgalandı. Bakanlar hikayesi yarım kalan çocuklara yandı.
Mutluluğun simgesi olan balonlar da o enkazın üstüne asıldı ve Hatay'da acının simgesi oldu.
Duygulanmamak tabii ki elde değil. Çok kötü bir durum.
Çok isterdim ellerine vermek bu balonları ama ne yazık ki kaybettik çocuklarımızı.
Üzülüyoruz, çaresiziz.